Abi rica ettim. Dedim ki bir röportaj yapalım. <laughs> Şimdi Yüksel Bulut kimdir? Nerelidir?
Yüksel Bulut Hopalı'dır.
Evet.
Ama eşim Fındıklı'dır tabii. Oradan Rize ile organik bağlantımız oradan geliyor.
Ha, senin bir cümlen var. Halk seni istiyor. <laughs> Yani gerçekten şimdi senden böyle birkaç videomuz var.
<laughs>
Çok fazla bildiğimiz yok ama şimdi insanlar bana soruyorlar.
Var, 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 var.
Ya Yüksel abi sen nereden tanıyorsun? Ya biz bu adamın hastasıyız. İşte internetlerde görüyoruz, işte orada görüyoruz, TikTok'ta görüyoruz falan filan vesaire.
Sadece müzik söylemiyoruz yani. Müziği de keyif için yapıyoruz. Bir beklentimiz asla olamaz. Öyle olunca zaten güzel oluyor. İşte egomuz yok.
Evet, en önemlisi.
<laughs> Kibir yok. Kompleks yok.
Yani buradan şimdi abi bu egosu olan sanatçı veya müzisyen arkadaşlara da bir şey demek ister misin?
Paylaşılıyor. Hoşumuza gidiyor. Ya onlar için yorum şöyle yapabilirim.
Genel olarak hani aşk gerçekten yüceliyorsun.
Onları aşmaları gerekir. Aştıkça yani tabii rütbe aldıkça daha da küçüleceksin. Ben bundan 31 sene önce Ağrı'da istedim. Yani bunun ne önemi var? O bizim mesleğimiz, makamımız. Şimdi müzik yapıyoruz. Çok güzel müzisyenler var. Neşet Ertaş notamı biliyordu. Kendi türkülerini bile adam her defasında değişik tınıda çalıyor. Aşık Veysel notamı biliyordu. Aşk yapıyorsan, aşkla yapıyorsan, yani dünyanın en lüks lokantasında en pahalı yemeği yediğin yemek, evde annen yaptığı yemeğin artının yerini tutmaz. Biz o ikinci tercihteyiz. O işin hiçbir şeyimiz yok. Yani karşılık buluyor, hoşumuza da gidiyor. Fırsat buldukça da her ortama katılıyorum. Bu benden küçük, bu benden büyük, o bilmem kariyeri var, biz onlara bakmam. Müzik başladı mı her şey biter.
Tabii oradan keyif alıyorsun.
Keyif aldığım şeyler yapıyorum. Ondan sonra hiç sorun yok. Rize kültürünü de bilirim. Hemşin kültürünü tam bilirim. Yani %99 seviyesinde bilirim çünkü yeni yeni katılımlar oluyor. Onlar da biraz karşıda soru işareti de var. Tamamen hemşin mi? O da değil. Öyle bir şey de var. Özgün boyutu olan var. Onu da yakın izliyorum örneğinde. Güzel oldu. Katılım da güzel oldu.
Evet.
Paylaşıldıkça güzel oluyor. İlgi duyuluyor.
Ya insanların da hoşuna gidiyor hani paylaşıyor.
Ama parayı Mehmet aldı. Nasıl olacak bu iş? Onu da <laughs> bahşişleri Mehmet topladı.
Parayı abi ya şey ya başkan da farkındaysan şöyle başkanla aradım, ben şimdi bir hırka giymişim, hırkanın cepleri de böyle asılıyor yanında, tamam mı?
Ona yazın ceza yazacağız ona.
Ya ben şimdi oraya konsantre olmuşum, çalıyorum kemençeyi ama başkan bir şey koydu cebime ama dedim ulan sigaram mı düştü acaba, hani sigarayı alıp cebime mi koydu dedim. Ondan sonra baktım lüp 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 Yani.
Sonra Mehmet bana Türkiye atma Türkiye atıyor. Orada Rizeli iş adamları var, dernek başkanları var, şunlar var, bunlar var. Sağ olsun Latife tabii Mehmet'e güzellik yapıyorlar. Mehmet de benim montun cebine para koydu dedim. Mehmet ben bunlardan zenginim, şaşırmasın. <laughs>
<laughs> Evet.
Bakmadım türkü dediği be.
Evet.
Öyle bir güzel ortam oldu. Mehmet'i de eski tanırım. Mehmet de Karadeniz müziğinin Google'udur ha. Hoş biliyor tabii ben.
O sesi de güzel.
Sesi güzel, bilmediği de şey. Çok ilgili. Ben çok da severim onu.
Ve bak hani bizim o tarafta Mehmet'in bulunduğu bölgede mesela tulum yok. Kemence.
Yok ama kendi çalıyor. Çok güzel tulum çalıyor.
Ama tuluma çocuk merak salmış. Birçok şeyde tulumcuya
Taş çıkartır. Taş çıkartır.
taş çıkardı.
Çok güzel tulum çalıyor.
O gün bir horon kaidesi çalıyordu alanda. Bildiği sıksara çalıyorum.
Evet. Güzel.
Ben şimdi mesela tulumcuları görmüşüm. Yani o şekil sıksara çalabilen tulumcu ben gördüm.
Mehmet güzel tulum çalıyor. Mehmet'i de çok severim. Biz haftada bir telefonla konuşuruz.
Yani buradan da selam olsun kendisine.
Selam olsun. Güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
Rize günleri güzeldi. Soysal Başkanımız onun zamanında, şimdi onu pandemide bir kopma oldu. Soysal Başkan zamanında bir gün iftar verirdik. Burada iftar verdiğimiz zaman Fatih Hayat oluyordu. 3000, 4000 katılım oluyor burada. Bakanlar, milletvekilleri şudur budur. Tabii politik hassasiyetlerimiz var ama bütün hoşgörüyle ortak paydalarında buluşuyoruz ve burası herkese açık. İfade etmek istiyorum.
Evet.
Rize günlerinde son gün Sakarya'da bir davete icabet etmem gerekiyordu. Önceden belirlenmiş bir davetti. Orada da bir mecburiyet gene Kafkas kültürüyle ilgili. İlk 3 gün gittim. Çok keyif aldım. Her standta herkes önümü kesti. Her yerde gittik birlikte, dernekte, Çayeli'nden, İkizdere'den, pazardan, Derepazar'dan, aklına kim gelirse
Abi farkında mısın? Hani benim yanımda bir türkü söyledin ya, ondan sonra sen patladın.
<laughs>
<laughs>
yani paylaşıldıkça güzel oluyor, ilgi duyuluyor.
Evet. Ya insanların da hoşuna gidiyor.
Güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
Rize günleri güzeldi. Rize günlerinde bizim müzik diye yaptığımız şeye katlanan, dinleyen, memnuniyet ifade eden herkese gönülden teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Nasip seneye inşallah daha güzel türkülerde buluşmak üzere.
İnşallah. Eyvallah. İnşallah.
Herkese selamlar, sevgilerimi sunuyorum.
Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olsun.
Eyvallah.
Sağ olun.